Merhaba, bugün gerçekten hem çok hassas hem de bir o kadar akıl almaz bir konuya ele alıyoruz. Kutsal metinlerin içindeki o büyük çelişkiyi, ensest paradoksunu. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden meselenin tam da kalbine inelim. Dünyanın en etkili metinlerinden bazılarının merkezinde yatan bu derin gizem, bu büyük çelişki nedir? Gelin birlikte bakalım. Ensest yasağı, düşünün, insanlığın belki de en temel, en evrensel tabularından biri. Öyle güçlü bir kural ki bu, üzerine konuşmaktan, hatta düşünmekten bile genellikle kaçınırız, değil mi?
Peki bu paradoksu çözebilmek için önce kuralın kendisini net bir şekilde ortaya koymamız lazım. Ve işin ilginç yanı hem Yahudilikte hem de İslam'da bu kural evet son derece açık. Şimdi bakın ekranda görüyorsunuz, sol tarafta Tevrat'tan Levililer bölümü. Liste çok açık. Anne, üvey anne, kız kardeş, torun. Sağ tarafta ise Kur'an'dan Nisa suresi. Yine benzer şekilde kimlerle evlenilemeyeceği tek tek sayılıyor. Anneler, kızlar, kız kardeşler, halalar, teyzeler. Yani görüyorsunuz burada bir yoruma, bir amaya yer yok. Sınırlar çok net bir şekilde çizilmiş.
Eğer yasa bu kadar açıksa, bu kadar kesinse, o zaman nasıl oluyor da bu metinlerin kendisi, en saygı duyulan, en temel figürlerin hikayelerinde bu kuralı çiğniyor gibi görünüyor? İşte asıl paradoks tam da burada başlıyor. İlk örnek ve belki de en çarpıcı olanı her iki dinde de ata kabul edilen İbrahim Peygamber. Tevrat'ta bizzat kendisi söylüyor eşi Sara için, o benim üvey kız kardeşim diyor. Bu az önce gördüğümüz o net yasaklarla nasıl bağdaşabilir ki? Sonra Lut peygamberin hikayesi var. Bu da oldukça sarsıcı bir anlatı. Kızları büyük bir felaketten sonra dünyada onlardan başka kimsenin kalmadığını sanıyorlar ve insan soyunu devam ettirmek için, evet, kendi babalarıyla birlikte oluyorlar.
Ve tüm bu hikayelerin ötesinde en ama en temel soru var. İnsanlık nasıl başladı? Eğer hepimiz Adem ve Havva'dan geliyorsak, onların çocuklarının birbirlerinden başka eş seçme şansı var mıydı? İşte bu paradoksun kaçınılmaz mantıksal zirve noktası.
Peki, madem böyle büyük bir çelişki var, dini gelenekler bu durumu nasıl açıklıyor? Kutsal metinlerindeki bu bariz tezatlığı nasıl uzlaştırıyorlar? İşte şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz.
Bu tablo iki geleneğin bu çetrefilli konuya nasıl yaklaştığını harika bir şekilde özetliyor. Bakın, Yahudi teolojisi genellikle tarihsel bağlam kozunu kullanıyor. Mesela İbrahim ve Sara için diyorlar ki bu olay ensest yasası daha gönderilmeden önce yaşandı. Yani ortada çiğnenecek bir kural yoktu. Mantıklı değil mi? İslam teolojisi ise tamamen farklı bir yol izliyor. Onların önceliği peygamberlerin ahlaki olarak kusursuz olması. Bu yüzden İbrahim'in yalan söylediğini değil, bir tehlikeden kurtulmak için bir strateji uyguladığını söylüyorlar. Lut'un hikayesini ise peygamberin şanına leke sürmemek için Kur'an'a hiç dahil etmiyorlar. Adem ve Havva meselesinde ise iki gelenekte hemfikir. Bu insanlığın başlangıcı için ilahi bir zorunluluktu.
Bu peygamberin onurunu koruma meselesini başka bir örnekle daha net anlayabiliriz. Mesela Tevrat'ta meşhur altın buzağı heykelini yapanın Harun peygamber olduğu yazar. Kur'ansa bu olayı Samiri adında başka bir adama yüklüyor. Gördüğünüz gibi peygamberleri ahlaken sorunlu olabilecek durumlardan arındırma eğilimi çok belirgin.
Peki bu teolojik açıklamaları bir kenara bırakalım ve daha geniş bir açıdan bakalım. Bu tabu neden var? Yani neden dünyanın neredeyse bütün kültürlerinde ensest bu kadar büyük bir yasak? Modern düşünce bu konuda ne diyor? Hadi şimdi de bu teorilere bir göz atalım.
İlk teorimiz sosyolojiden Emil Durkheim'dan geliyor. Durkheim'e göre bu işin biyolojiyle falan alakası yok. Mesele tamamen sosyal. Diyor ki bu tabu aileleri kendi dışlarından evlilik yapmaya zorlar. Bu da ne demek? Farklı aileler, farklı klanlar arasında ittifaklar kurulur, bağlar oluşur. Yani ensest yasağı aslında toplumu bir arada tutan bir çeşit sosyal yapıştırıcıdır.
Psikolojinin babası Sigmund Freud ise olaya bambaşka bir pencereden bakıyor. Ona göre aile içinde cinsel bir arzu aslında var. Hem de çok ilkel, çok doğal bir arzu. İşte tabu bu tehlikeli arzuyu bastırmak için kültürün icat ettiği bir engeldir. Eğer bu engel olmasaydı o arzu aile yapısını içeriden çökertirdi.
Sonra Edward Westermarck geliyor ve Freud'un teorisini adeta baş aşağı çeviriyor. Westermarck etkisine göre ortada bastırılması gereken bir arzu falan yok. Tam tersi. Çocukluktan beri bir arada çok yakın büyüyen insanlar birbirlerine karşı doğal olarak cinsel bir çekim hissetmezler. Hani deriz ya, kardeş gibi olduk diye. İşte tam olarak o. Yani bu teoriye göre tabu zaten biyolojimizde var olan bir mekanizmanın sosyal bir kurala dönüşmüş hali sadece.
Ve işte geldik sona. Karşımızda hala cevaplanması zor, müthiş bir soru var. İnsanlığın bu en köklü tabularından biri olan ensest yasağı ilahi bir emir mi? Toplumu ayakta tutmak için bizim icat ettiğimiz sosyal bir kural mı? Yoksa evrimsel süreçte genlerimize işlenmiş biyolojik bir içgüdü mü? Belki de doğru cevap bu üçünün de bir parçası olduğu çok daha karmaşık bir yerdedir. Ne dersiniz?